yirmi dört Mayıs Pazartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, sabah saatlerinde ayın Akrep Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba diyoruz. Ayın Akrep Burcu'ndaki seyriyle e, peki bize nasıl bir enerjinin de e, yansıyacağını gelin biraz ufak ufak değinelim. Şimdi Akrep Burcu su enerjisinde olan bir burç, sabit özellikte ve dişil. Bununla beraber ay akrep demek kendini yenilmez hissetme temasının çok fazla ön plana çıkacak olduğu bir enerjiyi anlatıyor. Sezgilerimiz, sağduyulu yanımız, rüyalarımızın çok etkin olacak olduğu bir iki buçuk günlük süreçte olacak olduğumuzu söyleyebilirim açıkçası. Hiçbir şeyi gözden kaçırmayan bir enerji, biraz takıntı enerjisini çalıştıracaktır, büyütme enerjisini çalıştıracaktır, şüphe ve endişe enerjisi de gene e, güçlü bir şekilde çalışacaktır ayın Akrep Burcu'ndaki seyrinde. Burada ruhumuzun derinliklerine inme teması var. Fakat ben bu ruhumun derinliklerine inerken burayı kime, e, bu alanıma kime alabilirimle ilgili de dikkatli seçimler yapma e, durumu da söz konusu olacaktır. Yani burada ruhumun derinliklerine indiğimde kimseye sezdirmemek, iç dünyama sadece ruhen anlaştığım özel kişileri dahil etmek ya da bu özel kişilere bu ruhsal alanımı açmak gibi bir temanın çalıştığını söyleyebilirim e, açıkçası. E, çekiciliktir ay akrep teması, oldukça çekici, karizmatik, biraz etkileyici bir enerjide olacak olduğumuzu e, anlatırken enerjimiz tükenmeyecek. Yani ay akrep demek bitmek, tükenmek bilmeyen bir enerjiyi anlatır. E, fakat dikkat, bu enerjiyi kontrol etmekle ilgili dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü bu enerji yapıcı olarak da kullanabiliriz ama yıkıcı olarak da e, hayatımızda yer edebilecek e, ya da bir şeyleri yıkmakla ilgili de o hareketlenmeyi sağlayacak olan bir enerjinin de aktif olmasını sağlayabilir. O yüzden e, akrebin gölge tarafında değil de e, olumlu e, tarafında kalıp yapıcı enerjilerde olmaya özen gösterelim lütfen. Meydan okumakla ilgilidir ay akrep ve hiçbir meydan okumaya karşı korkan, kaçan e, ya da imkansız gibi gören bir enerjide olmayacak olduğumuzu gösterir. Zaten ay akrep eşittir hiçbir şey imkansız değildir der. Siyah ve beyaz, ya hep ya hiç. Gri tonları yoktur. Ortada e, buluşmak, anlaşmak yoktur ay akrep temasında. E, o yüzden e, burada biraz daha e, uçlara kaymamaya da özen göstermemiz gerektiğini de vurgusunu e, yapacaktır gökyüzü bizlere. Şimdi Ay Akrep temasında ilişkiler biraz kıskançlık ve sahiplenicilikle sınanır. Fakat şimdi ben kıskanırım, ben sahiplenirim ama sen beni kıskanamazsın <laughs> diyen de bir yapıyı da çalıştırır. Yani ben sahipleneceğim, ben e, kıskançlık uygulayacağım ama bu bana uygulandığında biraz hırt çıkarma e, enerjisinin de aktif olacak olduğu e, bir durumu anlatıyor açıkçası. Duygularının esiri olmak demektir Ay Akrep teması. E, hatta duygular konusunda ikilemde kalmak demektir. E, burada e, o duyguları yoğun bir şekilde yaşamak, tutkulu bir şekilde yaşamak, takıntı, şüphe, kıskançlık gibi o gölge tarafına kaymamak gerekliliğinin de e, vurgusunu e, yapacaktır e, açıkçası. E, romantizm e, var ama bu romantizm enerjisini göstermekte de e, zorlanan bir enerji var Ay Akrep'te. Evet, e, duygular var, duygusallık var, sezgisellik var, romantizm var ama iş bunları göstermeye geldiğinde bundan korkan bir yapı e, söz konusu olabiliyor. Kendi içine kapanıp herkesten uzaklaşıp bir köşeye çekilmek isteyebiliriz mesela. E, dünyada e, olan bitenle bağımızı kesmek isteyebiliriz. E, hatta e, Ay Akrep'te yaşamış olduğunuz kırılganlık, e, üzüntü, hayal kırıklığı gibi konularda e, iç dünyamıza çekilmek ve bu iç dünyamıza en sevdiğimiz, en güvendiğimiz, en özel hissettiğimiz kişileri bile almamak vardır. Yani kimsenin bu alanımıza girmesine izin vermeme teması da gene e, Ay Akrep e, temasıdır. İnsanlara güvenmek zordur Ay Akrep döneminde. E, çünkü entrikayı da beraberinde getirir e, aslında. Bakın burada Ay, Ay Akrep e, enerjisinde sakin ve huzurlu bir enerji yok. E, sadece aşkta değil, özel hayatınızda değil. Hayatınızın her alanında bir tutku var. E, güçlü olmaya karşı bir hayranlık var. E, güçlü olmayı da isteyen bir yapımız var. E, ama bununla beraber tutkulu e, ve derinden gitme teması, gene Ay Akrep'in teması olduğu gibi aynı zamanda e, mesela Ay Akrep temasında ilişkilerde süreklilik istenir. E, çünkü sabit bir burçtur e, Akrep burcu. E, gelip geçicilik, çapkınlık, bununla günümü gün edeyim sonra yoluma bakayım enerjisini e, çok fazla çalıştırmak e, istemez e, açıkçası, ama resmen bir dedektif gibi çalışacak olduğumuz, hiçbir ayrıntıyı kaçırmayacak olduğumuz, hatta e, derler ya gök yerde ararken şey gökte ararken yerde buldum diye, böyle bir enerjinin çalışması demektir Ay Akrep teması.
Bununla beraber bugün e, enerjiler çok güzel. Desteklendiğimiz enerjilerle beraberiz. Özellikle sabah saatlerinde Ayın Jüpiter'le arasındaki olumlu görünüm her türlü ilişkimizde, iş, kariyer, özel hayatımızla ilgili desteklendiğimiz, rahat akışta olabilecek olduğumuz bir enerjinin çalışacak olduğunu anlatıyor. Hayatı keyifli bir bakış açısı, açısı içerisinde olmak ve bu bakış açısı içerisindeyken iyimser, rahatlatıcı, uyumlu bir enerjide olmak ve aynı zamanda bağışlayıcı tarafımızı çalıştırabiliriz. Mesela sabah saatlerinde Jüpiter'de biraz hani ruhsal ve spiritüel konular ve dini konular anlattığı için dua, meditasyon, yoga tarzı e, bir şeyler yapabilirsiniz. Ay konuşabilsem, Merkür artık gölgeli haline geçmeye başladı. Hafta sonunda retrosu başlayacak. Ciddi anlamda beni de etkilemeye başladı iletişimle ilgili. Ama e, Ay Jüpiter e, arasındaki bu olumlu görünümü hem bu ruhsal spiritüel alanda kullanabilecek olduğunuz gibi insanlara iyilik yapmak, e, insanların e, hayatlarına, ruhlarına e, dokunmak, şifalandırma temasını e, çalıştırabilirsiniz. Aynı zamanda e, keyifli, neşeli, bağış, e, bağışlayıcı, e, iyimser yanımızı ortaya koymak istediğimiz alanlar varsa sabah saatlerinde destekleniyoruz. Parasal yatırım konuları ile ilgili desteklendiğimiz bir enerji. İş ve kariyer alanınızda adım atmak istiyorsunuz. Bir şeye başlamak istiyorsunuz. Gene Ay Jüpiter arasındaki bu olumlu görünümü çok rahat kullanabilirsiniz. Eğitim almak istiyorsunuz. Bir eğitime başlamak, eğitim vermek, atölyeler, seminerlere katılmak. Gene Ay Jüpiter arasındaki bu olumlu görünüm akışta kalmak adına hayatımızdaki her türlü işin E, olumlu ilerlemesi ve bize olumlu geri dönüşlerinin olması ve olumlu yansımalarının da sağlanacak olduğu bir enerjiyi anlatıyor. Akşam saatlerinde de Ay Uranüs arasında e, çok güzel bir görünüm e, gerçekleşecek. E, pardon, zorlu bir görünüm gerçekleşecek. E, buradaki görünümle e, beraber biraz zorlu bir enerjiye e, giriyor olacağız. Bu zorlu enerji beklenmedik ani durumların e, yaşanabilecek olduğunu e, anlatacak. Çünkü ayın Akrep'te Uranüs'ün Boğa'da olması birbirine karşıt açı atacak olduğunu ve bu karşıtlıkla beraber hani iki keçinin bir köprüde toslaşması gibi düşünün bu karşıtlık açısını. E, gelgitli bir ruh hali içerisinde olabileceğimizi, biraz agresyonun yükselebileceğini, çatışmaya açık olabileceğimizi, Ee, zorluklarla baş etmede biraz zorlanabileceğimize, bazı hayatımızın hangi alanı olursa olsun o alanlarla ilgili zorluklarla karşılaşmak, duygusal yıpranmaların yaşanması, biraz çatışmaların çıkması gibi durumları e, anlatabilir e, açıkçası. Beklenmedik durumlar, beklenmedik gelişmelerin olabileceğini ve bu beklenmedik durumlar ve gelişmelerden kaynaklı bizim kendimizi iç dünyamızda huzursuz, agresif e, hissetme durumumuz, hatta ve hatta yerinde duramama enerjisi ama sinirden. Yani bir şeye sinirlenip o yerinde duramama enerjisini e, yaşayabiliriz. E, burada kolay sinirlerimizin bozulacak olduğunu anlatan bir enerji işaret ediyor. E, ama burada e, sinirlilikle değil, dik başlılıkla değil, biraz daha anlayarak ilerleyecek olmak. Belki akşam saatlerinde kendi özel alanımıza çekilmek ve bu özel alanımızda belki film, dizi izlemek, kitap okumak gibi bir şeylerle ilgilenmek, ilgi alanlarımızın üzerine yoğunlaşmak gibi bir enerjiyi çalıştıracak olursak faydamıza olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Evet, günün enerjisi bu şekilde. Çok güzel geçmesini diliyorum. Ee, gününüz sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçsin. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir beğeni de bırakmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kucaklıyorum sizlere. Hoşça kalın.